Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün turna avına geldik. Görmüş olduğunuz gibi göletin kenarındayız. Sabahın ilk saatleri. Hemen şu kısımda av yapacağımız alan var arkadaşlar. O tarafa doğru gideceğiz. Hadi o halde av başlasın. Evet, şimdi suyun kenarına geldik arkadaşlar. Sabahın ilk saatleri, güneş daha yeni doğdu. Şimdi başta kıyıdan bir spin yapacağız. Daha sonrasında da botumuzu şişirip karşı taraflara, barajın sonuna doğru gideceğiz arkadaşlar. İlk etapta da buraları tarayacağız. Şimdi hemen oltalarımızı alalım. Burada benim bel çantam var. Hemen bel çantamızı takalım. Evet, bel çantamızı taktık. Şimdi olta takımlarımızı çıkaralım. Şu birinci takımımız. Yeni misina sardık arkadaşlar. 0,10 milim Daiwa'nın 8 kat misinasını sardım. Bakalım turna avında telsiz nasıl iş yapacak merak ediyorum. Ama bence sağlam bir ip gibi gözüküyor. Hemen şöyle birinci oltamızı verelim. Evet, ikinci oltamız da hazır. Evet arkadaşlar, farklı şekilde silikonlarımız ve rapalalarımız var. Burada en çok iş yapan silikonlardan başlayacağız. Şu tarz bir şey olabilir. Evet Şeyma, sana bunu takıyorum canım.
Tamam.
Ben de rapala atayım.
Şöyle yeni almış olduğumuz bir sahte var arkadaşlar. Çok gerçekçi bir yapısı var. Bunu atayım ben de. Birinci takım hazır. Bu senin canım. Hadi bakalım av başlasın. Evet arkadaşlar, hemen ilk atışlarımızı yapalım. Bence bugünün kazananı sen olacaksın. Elindeki sahte güzel. Ben de şunun aksiyonunu çok merak ediyorum. Uf, harika yüzüyor. Bakar mısın şuna? Bak bak.
Çok gerçekçi ha.
Evet.
Hadi ilk atışımı yapıyorum. Ulan.
Zıplat zıplat. Heh.
Gözümün önünde takıldı benim.
Gene orada takıldı ya. Aynen. Yapma ya. İyi takıldı hem de. Ah, koptu. Vallahi, vallahi koptu.
Gerçekten mi? Gitti mi şey?
Aşkım gelsene böyle.
Aldım. Aldım aldım. <laughs> Evet, güzel kafa takıyor. Aşkım gelsene, hemen kamerayı alsana. Evet arkadaşlar, küçük bir turna. İlk balığımız.
Aa, 10 dakika olmadan geldi.
Aynen. Oo. Geliyor. Kıyıda yalnız biraz şey yapacak gibi. Saldırganlaşacak gibi. Misinam çok ince arkadaşlar. Hop. Fazla boşluk vermeden hemen şöyle. Hop.
Hop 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 hop.
Huhuhu. Gripper'la tutalım ama kamış gitmesin.
Güzel, çok da küçük değilmiş. Sen küçük dedin mi?
Kalın güzel. Küçük geldi bana ya.
Kıyıya yanaşınca fark ettim ben de. Büyük oldu.
Şöyle alt taraftan fazla canını yakmadan yemimizi çıkaralım. Göster aşkım yemi de. Asist de iş yapmış. Hop.
Oo, sakin ol şampiyon.
Evet. Sakin ol. Çok sert balık ya.
Bu limon rengi dediğine gelmiş değil mi?
Evet.
Seviyor demek ki demiştin ya.
Aynen. Limonu seviyor. Sakin ol. Kaç santim ki? 40 var mı?
Var bence.
Var gibi değil mi?
45 gibi de olabilir hatta. Kafasıyla beraber.
Evet. Nasıl, güzel çıkıyor mu? İstersen bu taraftan çek. Şöyle güneşi arkama alayım.
Aynen, böyle daha güzel.
Evet arkadaşlar, ilk balığımızı tuttuk. Gayet güzel bir balık. Hemen bunu ait olduğu yere geri göndereceğiz.
Güzel geldi.
Öncelikle birkaç tane fotoğraf çekelim. Evet arkadaşlar, ilk turnamızı salıyoruz. 2023'ün ilk turnası İnşallah bize şans getirir. Sportif bir balıkçılık için salıyoruz. Hop. O da ters döndü. Ohoho. Harika bir turna. Gel bakalım. Hadi bay bay, git bakalım git. Sersemledi.
Aynen. Kendine gelemedi be.
Bu taraftan gideceğim. Huhuhu.
Şeyden geçen seferkiler bu kadar büyük değildi benim hatırladığıma göre, değil mi?
Daha gelir aşkım ya.
Sağlam geldi ilk yani. Öyle küçük gelmedi.
Bak iki kere attım şuradan balık geldi, görüyor musun? Geze geze gideceksin.
Evet arkadaşlar, avımız devam ediyor.
Rengi çok güzel lan.
Aynen, güzel kalın bir de turnaları. Fazla şey yapmadan mı fark ettin mi?
Ne yap?
Çok aşırı çırpınmadı. Evet arkadaşlar, şu kısmı komple taradık. Bir tane balık çıkarabildik. Şimdi setin arka tarafına doğru gidiyoruz. Daha doğrusu tepenin. Biraz da orayı deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, botumuzu şişirdik. Şimdi bottan spin yapacağız. Hatta şu kısımda bir tane oltamız takıldı. Başta onu kurtaracağım. Daha sonrasında da botla birlikte spin yapmaya başlayacağız. Aha, aldım. Aşkım aldım. Evet arkadaşlar. Bir turna da aldık.
Bakalım.
Kepçe sende. Sen kepçeli aşkım.
Kepçe burada. Kepçe burada da.
Heh, kepçeyi koy suyun içine. Heh.
Böyle uzağa mı yakına mı?
Ha, koy koy. Kafasını koy. Ağzı girsin kepçenin. Heh.
Ha, böyle değil mi?
Aynen, ben sokacağım içine. Kaldır. Dur tamam. Dur. Harika. Dur, fazla şey yapma. Kepçeyi kaldırma da dolaştırmasın. Getir bana doğru. İğneyi fazla dolaştırmasın diye dedim. Anladın mı?
Hı hı.
Şimdi bir dakika. Hop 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 hop. İyi almış ama ha. Tutsana oltayı da.
Ya harbiden iyi almış.
Bak. Senin kırmızıyı çalıştırdım. Hop, küçük bir turna. Hop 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 hop. Sakin ol ya. Bütün oltaları karıştırdım birbirine. Hı.
Yalnız iyi girmiş ya.
Evet.
Bayağı yemiş yalnız. <laughs> Sahte olmasa balığı 2 saniyede yiyecekmişti.
Aynen aynen. Dur bakalım. Şimdi balığa da takılmış. İğneye de takılmış kepçenin şeyi.
Kepçe biraz karıştı.
Aynen. Kepçe o yüzden biraz sıkıntılı. Hı. Evet. Şimdi. Uhu. Balığımız. Sakin ol reis. Sakin. Tamam. Salacağız seni. Hı.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Bir pense var da pense.
Ne ısırmışım be vallahi.
Bırakmıyor da ha. Bak şu an ağzında hala ısırıyor yemi.
<laughs>
Oğlum bıraksana. Kuyruğumu koparacak. Oğlum. <laughs> Oğlum silikon benim. Vermem. Açmıyor ağzını.
Vallahi kilitledi ha. Ben şu an ilk defa böyle bir şey şahit oluyorum.
Bak oğlum silikonu parçalıyorsun. <laughs> Bırak. Tamam. Tamam.
Bırakınca sinirlendi. Ne oldu? Yeme gidince <laughs> sinirlendi.
Tamam. <laughs>
Vallahi sinirlendi ya.
Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, küçük bir turna daha hemen ait olduğu yere geri bırakıyoruz. Git bakalım. Şöyle. Uhu. <laughs>
Gitti şey alttan geçti böyle.
Aynen. O kaldır aşkım onu da.
Evet.
Sar da takılmasın. Bak buraya da takılıyor ama. İğneler hemen giriyor ya.
Bu iğneler çok fena değil baksana.
Aynen, Savage'nin kendi iğneleri.
Sürekli kurtarmaya çalışıyorum bir şeyleri.
Ya balık geliyor. Aslında demin de bir tane de takip etmişti seninkisini.
O biraz şey değişik oldu. Anlayamadım ben. Sen görmüşsün, ben görmedim.
Ben gördüm şimdi seninkisini bayağı takip etti. Geldi böyle tam son zaman alacaktı, geri kaçtı. Evet, şu kısımlarda arkadaşlar çalışıyoruz. Gene bu takıldı. Çok kötü bir durum. Bunu buradan kurtaracağız. Hadi bakalım, avımız devam ediyor. Evet arkadaşlar, çok güzel bir koya giriyoruz şu an. Şu kısım gayet sakin. Rüzgar da almıyor. Tam böyle balığın gezebileceği yerler. Hemen şu kısımdan başlayalım bence. Daha sonrasında iyicene içe gireriz. Harika bir yer bulduk. Gerçekten süper. Kaldır aşkım. Kaldır. Çıkmamız lazım.
Evet arkadaşlar, koyun içindeyiz. Enteresan bir şekilde rüzgar var. Koyun tam karşısından rüzgar alıyor. Aslında çok güzel bir yer. Tam spinlik. Karşıdan karşıya aşırı yakın. Hatta buradan inip kıyıdan bile spin yapılabilir. Harika. Hatta şurada bir tane güneşlenmek için <laughs> taş bile var. <laughs> Evet, koyun içindeyiz. Koy bayağı büyük. Gidiyoruz bakalım.
Şimdi
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi burada biraz mola verdik. Dinlendik, bir kendimize geldik. Tekrar suya giriyoruz.
Etrafı da göstereyim. Sonra bota binip devam edelim.
Evet arkadaşlar, koydan çıkıyoruz. Bu taş çok güzelmiş ya, baksana. Tam üstüne yatıp güneşlenmelik.
Evet.
Bayağı bir rüzgar çıktı. O yüzden biraz mola vereceğiz. Tekrardan şu koyu çalışırız muhtemelen girdiğimiz zaman. Bakalım, bekliyoruz. Saat daha 1 civarı. Akşam suyuna da buradayız. Beklemeye devam. Evet arkadaşlar, akşam suyuna az saatler kaldı. Botumuzu yıkadık çünkü aşırı derecede bir dalga var. Suyun içinde düzgün duramıyoruz. O yüzden akşam suyunu kıyıdan yapacağız. Zaten her yerde balık var. Kıyıdan da yapıyor, bottan da yapıyor. Şimdi botumuzu da görmüş olduğunuz gibi yıkadık. Arabanın üstüne koyduk. Burada hemen 5-10 dakika içinde kurur bu. Kuruyacak. Daha sonrasında botumuzu toplayıp akşam suyu yapmaya başlayacağız.
Aldım. Aldım. Kepçe de burada. Kepçeyi sok suya. Eğil eğil eğil. Kepçeyi biraz ileri geri yap. Heh. Tamam, harikasın.
Oldu mu abi?
Tamam, kepçeyi kaldır az bir şey. Hop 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 hop. Kaldır kepçeyi. Harikasın. Tamam. Güzel. Oo, sardı gene ya.
Ya o.
Getir getir.
Bir şey diyeceğim, bu sabahki gibi ha, deli.
Ha, büyük balık.
Aynen.
Bak nasıl aldım ama. <laughs> Çak.
Tamam, iyi oldu ha.
<laughs>
Çakamıyorum şu an.
Evet arkadaşlar, bir tane balık dedik tutalım. Bunu da kendimiz yiyelim dedik. Bakalım hemen. Güzel bir balık geldi. Şöyle koyalım.
Sabahki gibi büyük.
Aynen aynen, güzel balık. Hemen şöyle şey yapalım.
İyi dolandı bu yalnız ha.
Fazla da dolanmamış gibi.
Bir şey diyeceğim, bu yeme çok iyi geliyorlar. Yine hepsini ağzına <laughs> sokmuş maşallah.
Aynen. Balık sert ya. Evet. Birinci işlem tamam. Hop, bu da tamam. Bunu sonra hallederiz.
Aman sıkı tut.
Evet, balığımız. Evet arkadaşlar, güzel bir balık. Hemen şöyle ölçelim. 40 santimin üstünde diye tahmin ediyorum. Benim karışım 22 santim geliyor. 22, 44, 45 santim falan. Ölçelim mi?
Ölçeli ben getireyim.
Sen getir istersen canım. Evet arkadaşlar, şöyle koyduk metremizi. 46 santim falan ortalama. Şöyle güzel bir balık.
Hadi bakalım, rastgele avımız devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü balığı da tuttuktan sonra iftara hazırlık yapıyoruz. Şimdi ateşi yaktım. Kömürleri de attım. Ateş gelen yerlere kömürlerini atalım. Bunu da yukarı koyalım. Evet. Rüzgar otomatikmen yönlendiriyor. O zaman akşam suyu. <laughs> Evet, akşam suyuna devam ediyoruz arkadaşlar. O yana koysun. Hemen ben şurada iki tane balık tutayım. Direkt ateşin üstüne. Tabii ki de geri salacağız. Bir tanesini alıkoyduk. Bir tane bizim için yeterli. Tekrar balık gelirse geri salacağız. Evet arkadaşlar, bu avımızın da sonuna geldik. Totalde 3 tane balık alabildik. 2 tanesi sabah suyuydu. Bir tanesi de akşam suyuydu. Güzel bir av yaptık. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.